Tepenizde drone dolaşıyor, helikopter geçti.
Hocam o uygulamanın adını bize de verin, biz de kullanalım.
Hayır, uyarıyor o radar, işte radara kadar geliyorsunuz, işte yol yapmışlar. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımız çıkıp seçim propagandasında göğsünü gere gere söylüyor. Diyor ki biz İzmir'le İstanbul'un arasını üç buçuk saate indirdik. Tamam, alkışlıyoruz toplum olarak, çıkıp diyoruz ki vallahi helal olsun. İzmirli seviniyor, ben seviniyorum. İşte Gülizar Hanım Aydın'dan gelmiş. O yolu mu kullandınız?
Tabii tabii İzmir İstanbul yolunu.
Fevkalade. Şimdi geliyorsunuz o yolda dünya kadar para ödüyorsunuz. Paralı bir yol. Fakat radarı tepenize dikmişler. Sanki az para vermişiz gibi yavaşla.
Aslında o yollarda bu radar uygulaması biraz daha yüksek seviyede, yani daha hız sınırı daha yüksek seviyede diye biliyorum. Siz son olarak geldiniz, kaçtı?
Yani hız sınırı dediğimiz şey,
Şimdi e, Mehmet Bey'in de söylediği gibi e, konforlu bir yolculuğun maliyeti var.
şimdi o yolun ismi akıllı yol.
Evet.
Yani asfaltından akıllı. Yol yağ gibi. Yani zaten yüz elli yapmazsan yola ayıp. Çok büyük terbiyesizlik. Yani şimdi geliyorsunuz hız sınırı size orada yüz kırka indirmişler.
Seri gitmek.
İşte radarlarla resimleriniz çekiliyor. Ya arkadaş, Cumhurbaşkanımız, Ulaştırma Bakanımız çıktı dedi ki İzmir'le İstanbul arasını üç buçuk saate indirdik. Ama hesap edin, üç buçuk saate gidemez bu cezalarla. Aynı şekilde
Kaçla gidince üç buçuk saatte gideriz o yolu?
ya oradaki yola çıkarıp verdiğiniz bütçenizden ödediğiniz para, zaten o yola siz bir bedel ödüyorsunuz.
Herhalde yüz elli.
Ha şehir içerisine geldiğinde hız limitini elliye düşür.
Evet.
Ama otobanda gidiyorsunuz, hız limitini siz yüzde otuz. E yüz otuzda geldiğinizde inanın kamyonlar sizi geçiyor ya. Böyle bir, ya bunun bir çözümü yok mu diye insan yolda düşünmeden edemiyor. E sürekli bir anı, işte demin avukat bey de söyledi.
Evet.
Bir geliyorsunuz aniden bir radar çıkıyor. Burada hız limitiniz. Ya arkadaş ne oldu ki bu yolda benim yavaşlamam gerekiyor?
Peki neden yapıldı bu? Neden bu uygulama yapıldı madem?
Ya trafik kazalarının önlenmesi hususunda bir e, eğilim içerisinde bulundular. Ben bununla ilgili İçişleri Bakanlığı, yani kanun koyucuların Dubai örnek aldıklarını düşünüyorum. Dubai küçük bir ülke olmasına rağmen şu anda Dubai'de yüz bin radar var. Oradaki cezalar gerçekten çok ciddi cezalar, caydırıcı özellikleri çok fazla, ancak Dubai örnek alan ülkemiz kanun yapıcıları tam bir fecaatın altına imza atmış durumdalar. Şimdi Dubai'nin nüfusu dört yüz elli bin. Yani yerleşkesi, oradaki nüfus sayısı dört yüz elli bin.
Ee, milli gelir hasılaları, yani kişi başına düşen kırk iki bin beş yüz dolar.
Evet.
Onları ceza ödeme hususunda herhangi bir sıkıntı yaşamıyorlar. Biz hem fakiriz hem ceza ödüyoruz. Bir de bizim nüfusumuz bir Dubai gibi değil. Dubai'de yaşayan kişi sayısı on bir milyon. Bunun dört yüz elli bin, yani diğer nüfus yabancı uyruklu. Şimdi Dubai hükümeti işte bir Türkiye ceza kestiği zaman çok da umursamıyor ki. Kendi vatandaşın hakkını, hukukunu koruyor. Burada bir örnek alınacaksa ben Avrupa'nın birçok ülkesine gittim. İnanın böyle bir süreçle karşılaşmadım. Mesela ben Almanya ile Fransa arasında bir polis görmedim. Ya Allah rızası için bir tane polis olmaz mı? Ancak bir kaza olduğunda beş dakikada yüzlerce polis geliyor.
Evet.
Bizim ülkemizde adım başı polis, adım başı polis. Ha polis yetmedi, adım başı radar. Ya o kadar çok gereksiz yerlerde durduruluyorlar ki. Ya mesela geliyorsunuz, yüz kırkla geliyorsunuz, o kurala uyuyorsunuz. Bir ikaz geliyor size. O radar ikaz sistemi, o olmasa siz avlandınız. Karşınızda birden çıkıyor, diyor ki hız limitinizi elliye düşür.